Ortalık karışık biliyorsunuz. Yani kayan kayana, giden gidene, günümüzde farklı farklı itikatlar almış başını gidiyor. Şimdi eskiden evrim teorisi vardı, o patladı. Ya biz maymundan mı geldik filan, kimse onu yemedi, tutmadı yani. Ondan sonra bir ateizm çıktı. O da tutmadı. Ya akıl var, mizan var. Bu kainat nasıl efendim hiçbir yaratıcısı olmadan yaratılır? O da patladı. Ona da itibar etmedi. Şu anda meşhur efendim bir insanların zihnini bulandırmak için birisi çıktı, ortalığı karıştırdı. Milyonlar takipçisi de var. Agnostizm mi öyle bir şey. Şimdi onun şeyi nedir? İşte bir yaratıcı var mı yok mu? İşte var da diyemiyoruz, yok da diyemiyoruz. Bilmediğimiz için, görmediğimiz için böyle bir şey atmış ortalığa. Burası da insanların zihnini dağıtmak için, Müslümanların efendim kalbine şüphe atmak için çeşitli çeşitli yollar var. Rabbim bizi bu tehlikelerden, neslimizi efendim bu tehlikelerden muhafaza eylesin. Ama uyanık olmak lazım, şuurlu olmak lazım. Ülkemizi karıştırmak isteyenler var mı? Var. Her tarafımız çepeçevre çevrilmiş. Yani sıkıntılar büyük. İmani açısından tehlikeler var. İbadet noktasında şu anda ortalık kırıla gidiyor. Allah muhafaza, yazın gelmesiyle maalesef bayanlar tamamen tesettürden teberruç ederek dışarı çıkıyorlar. Korkuyoruz yani şu anda büyük bir bela üzerimize yani gelmesi an meselesi. Yani bu ortalık, bu sokaklar bir belayı çekiyor. Hakikaten mıknatıs gibi belaları çekiyor ortamlar. Bu haramlar, bu günahlar bu şekilde devam ederse büyük bir azap bizi gelir yakalar. وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذِينَ مِنْكُمْ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً. Ve öyle bir fitneden, efendim beladan sakının ki sadece zulmedenlere gelmez. Topunuza bizden gelir yani. Onun için ümmeti Muhammed'in ıslahı için çok dua etmemiz lazım. Gece teheccüd namazlarında dua etmemiz lazım. Emri bil maruf kabiliyeti olanlar emri bil maruf yapsın mutlaka. Allah razı olsun, hoca efendiler gidiyorlar, esnaf esnaf dolaşıyorlar, caddede sokakta gördüklerine efendim İslami tebliğ yapıyorlar, namazı hatırlatıyorlar, tesettürü hatırlatıyorlar da belalar gerisin geriye reddolunuyor. Yoksa bu da terk edildiği zaman Allah muhafaza sağanak sağanak üzerimize bir takım bela ve musibetler yağar.